Geçtiğimiz aylarda yenilenerek Bolu halkına yeniden hizmet etmeye başlayan Bolu Belediyesi Halk Ekmek Fabrikası her geçen gün üretimini arttırıyor.
Ama Bolu'da 27 tane fırın var.
Şu an itibariyle günde 5000 ekmek üreten fırında ilerleyen dönemlerde 15.000 ila 20.000 arasında günlük üretim yapılacak.
En kaliteli ekmeği biz halk ekmeği olarak veriyoruz.
İncelemelerde bulunmak üzere basın mensuplarıyla Halk Ekmek Fırını'na giden Bolu Belediye Başkanı Yılmaz, Bolu halkının en kaliteli ekmeği en ucuz fiyata yiyeceğini belirtti.
Şu an ürettiğimiz ekmekler aranılacak kalitede özel ekmektir. Sektörün lideri pozisyonunda olan firmaların ürettiği ekmeklerden kaliteli ekmek üretiyoruz burada. Ama fiyat olarak da hepsinin altında fiyatla satıyoruz. Aynı standartlık ekmeklere göre kalite oranı yüksek. Günlük üretim herhalde 4-5 bin civarında. Ama önümüzdeki süreç içerisinde bu 15 bine çıkmış olacak.
Yeni pişen ekmekleri fırından çıkaran Yılmaz, basın mensuplarıyla birlikte sıcak ekmeğin tadına baktı.